Hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Lütfiye teyzem.
Canım benim, canlarım benim.
Nasılsın Lütfiye teyze?
İyi ki de varsınız canlarım.
Sen de iyi ki varsın. İyisin değil mi Lütfiye?
Allah'a şükür, bugünüme şükür canım.
İyi.
Elif Lam Mim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Nezzele aleykel kitabe bil hakkı musaddikan lima beyne yedeyhi ve enzelet Tevrate vel İncil min qablu huden linnâsi ve enzelel furqan.
Ya Rabbi, şu an okumuş olduğumuz Arş-ı Şerif'i ve buraya gelirken okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifleri dergah-ı izzetinde kabul eyle. Ya Rab, özellikle burada kendisi için bir araya gelmiş olduğumuz merhum aziz şehidimiz Umut Eyvaz kardeşimizin ve aziz şehidimizi yetiştiren aziz babası merhum Rahmi amcamızın ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rab, dinu devlet, mülkü millet, rızaen lillah uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizin ve rahmeti rahmana kavuşan kahraman gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle.
Varsınız.
Siz de varsınız.
Allah size hayırlı ömürler versin canım.
Duanı eksik etme inşallah.
Etmez olur mu?
Sağ ol teyzem. Allah razı olsun.
Öpme kurban olurum gene. Ha. Allah razı olsun. Allah ömrünüzü uzun etsin canım.
Sağ olun. Sağ olun. Lütfiye teyzem.
Siz oldukça biz de varız kuzum.
Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Çok sağ olun. Hadi güle güle canım.
Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun.
Siz de Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Hadi hoşça kalın. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Müdür Bey teşekkür ederim. Sağ olun.